Emelce Lezzetli Anlar Mutfağı'ndan herkese merhabalar. Bugün yemek sonrasında şipşak hazırlayabileceğiniz lezzetli mi lezzetli bir helva tarifi ile sizlerle birlikteyim. Evet, malzeme listesi ekranlarınıza geldi. Lütfen fotoğrafını çekin, kaydedin ve sevdiklerinizle bu pratik tarifimizi paylaşın istiyorum. Tarifimize ilk önce süt şerbetimizi hazırlayarak başlayacağız. Bir tencerenin içerisine 1,5 su bardağı süt, 1 su bardağı şeker ilave ederek 5 dakika ısıtıyoruz. Unumuz şerbeti çok çabuk çekeceği için öncelikle şerbetimizi hazırlayarak işlemimize başladık. Şerbetimiz ısınırken ayrı bir tavaya 50 gram tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ederek eritiyoruz. Yağımız eridikten sonra içerisine 1 su bardağı un ilave ederek unumuzu güzelce kavuracağız. Unu kavurma süreçleri yöreden yöreye farklılık gösterebilmektedir. Bazı yörelerde 5 dakika kavurma yeterli olurken bazı yörelerde pekmez koyuluğuna gelene kadar un kavrulabilmektedir ki bu örneği irmik helvası için de verebiliriz. Güzelce unumuzla yağımız tamamen bütünleştikten sonra seri bir şekilde kavurmaya devam edeceğiz. Ben toplamda 7-8 dakikalık bir kavurma işlemi gerçekleştirdim. Siz dilediğiniz kadar kavurma işlemini onun koyuluk rengine göre ayarlayabilir, değiştirebilirsiniz. Tarifimizden 6 ile 8 kişi arasında bir helva çıkmaktadır. Siz eğer daha fazla kişiye sunum gerçekleştirecekseniz ölçü miktarınızı buna göre arttırabilirsiniz. Artık 5 dakika sonrasında unumuz görüyorsunuz hafif hafif renk değiştirmeye başladı. Biraz daha kavurmaya devam edeceğim. Unun rengini yakından da göstermek istedim size. Bakın bu kıvam artık benim için yeterli olacaktır. Hali hazırda sıcak olan süt şerbetimizi de içerisine yavaş yavaş ilave ediyorum. Bakın aşama aşama ilave edeceğim yavaş yavaş ki yanmaya sebebiyet vermesin.
Görüyorsunuz videomun başında da aktarmıştım size. Unumuz şerbeti çok çabuk hızlı bir şekilde çekeceği için o yüzden süt şerbetini ilk önce hazırlayarak ısıtarak işlemimize başladık. Şeker kıvamıyla, lezzetiyle gerçekten sevdiklerinizin de beğenisini kazanacak garanti bir tariftir. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Sayfamda Ramazan'a özel, 5 çayı davetlerinize özel, pratik birçok sütlü tatlı tarifim de mevcut. Bunları da görmenizi, takip etmenizi isterim. Hemen sıcağı sıcağına artık helvamız hazır. Sunumunu gerçekleştirmek istiyorum, şekil verme aşamasını. Şöyle farklı bir kaşık mevcut. Biraz kepçevari bir kaşık. İçi daha bir çukur şekilde. Bununla ben şekillendirmek istedim. Siz dondurma kepçesi ya da standart yemek kaşığıyla da şekil verme aşamasını gerçekleştirebilirsiniz. Üzerini toz antep fıstığı ile süsleyeceğim ve hemen sıcağı sıcağına sunumunu gerçekleştireceğim. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen yorum, görüş ve önerilerinizi bizimle paylaşmayı unutmayınız. Yepyeni pratik tariflerde görüşmek dileğiyle. Abonelik ücretsiz. Hepinizi bekliyor olacağım. Sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.